Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ChatGPT'ye karpuz seçtirdim. Nasıl yaptığımı sizlere anlatayım. Uygulama telefonunuza yüklüyse sol taraftan artıya tıklayıp kamera işareti var. Kamera işaretine bir defa bastıktan sonra kameranız açılır ve fotoğrafı çekersiniz. Ben size çekmiş olduğum fotoğrafı göstereyim. Bu şekilde tezgahtaki karpuzları çektim ve görünecek kadar, ne kadar çok çekerseniz o kadar iyi ve sisteme yükledim. Ve ChatGPT'ye dedim ki bana bir karpuz seçer misin? Güzel olsun. O da tabii ki şeklinde bir cevap verdi. Öncelikle nasıl alacağım, nasıl seçeceğim konusunda bana birkaç seçenek sundu. Şekil, renk, kavlama noktası, ağırlık, ses. Ondan sonra bana dedi ki şuradakini seçebilirsin. Ben dedim ki sol baştan sayı söyler misin? Tabii dedi. Resmin ortasında sağ üst köşeye doğru dedi. Ben de bir fotoğraf çektim. Bu karpuzu mu söylüyorsun dedim. O da evet, bu karpuz oldukça iyi görünüyor. Şimdi bazı temel kontrolleri yaparak kararınızı netleştirebilirsiniz. Yine bana şekilleri söyledi. Ben de tamam dedim, alıyorum ve getiriyoruz bu şekilde. Evde kesiyorum. Ve keserken çıtlama sesini duyuyorsunuz. Gayet iyi olgunlaşmış. Ben de tabii bu arada karpuza birkaç defa vurdum gelen sesleri ve rengine falan da baktım. Ondan sonra evet, karpuzun içini görüyoruz. Gayet kırmızı ve güzel ve tatlıydı da, güzel bir karpuzdu. Tesadüf müdür yoksa gerçekten kendisi mi seçti bilemiyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Karpuzun şekli bu şekilde.